Enkaz altında kalan vatandaşlarımıza zarar gelmemesi için titizlikle yürütülen bir mücadele, adeta parça parça un ufak ederek elleriyle o koca enkazın altından çıkarıp çekecekler az önce gördüğümüz o hayata uzanan eli. Kendisiyle irtibat kurdular biraz önce. Ee, bir kişinin daha olduğunu söyledi yanında, zannediyorum eşi. Ee, ve onun da hayatta olduğunu söyledi. Enkazın etrafındaki hem arama kurtarma ekiplerinin hem de tabii ki vatandaşların kalabalığını görüyorsunuz. O kalabalık aslında o enkazın başında bekleyenler saliseleri, saniyeleri inanın nasıl yaşadıklarını bilmiyorlar. Çünkü oradan gelecek iyi haber onları belki de tekrar hayata tutunduracak. Kiminin kardeşi, kiminin babası, kiminin annesi, kiminin çocuğu içeride. İşte bir mucize daha. Beşinci gündeyiz. İki büyük deprem. Dünyada benzeri az görülmüş bir felaketi yaşıyoruz Türkiye olarak. Gelecek her can için her habere heyecanlanıyoruz. Her bu haberlerde nefesimizi tutuyoruz. O anlardan biri gerçekleşecek. Hatay burası. Bir kez daha o hiti yardımıyla o betonun bir kısmı daha battaniyeyi siper ederek kırıldı. Şimdi tekrar ekipler o aletlerle ve el gücüyle betonu yerinden kaldıracak ve evet, kesme işlemi bir kez daha gerçekleştiriliyor. Çünkü beton kırıldıkça hemen altın, aldın, altından o demirler çıkıyor, demir kesiliyor ve şimdi artık an meselesi oradan çıkarılması vatandaşımızın bir kişinin daha olduğunu biliyoruz. Az önce arama kurtarma ekiplerinden bir tanesi enkaz altındaki vatandaşa önce seni alacağız sonra onu alacağız dedi. E, serumunun yaklaşık bir beş dakika önce takıldığına şahit olduk. UMKE ekipleri, sağlık ekipleri, arama kurtarma ekipleri, jandarma ekipleri, Mehmetçiğimiz, herkes orada. O yaralının serumu takıldı. Artık hayat koridorunun oluşturulması an meselesi. Zamana karşı yarış var. Dakikalar sonra, belki de saniyeler sonra artık ona ulaşılacak. Öyle titiz bir çalışma yürütülüyor ki, çünkü hem zamana karşı yarışılırken bir yandan da e, yapılacak bir hataya yer yok. yüz sekiz saat sonra ulaşıldı o vatandaşa. Ve o da tabii ki enkaz altında kalan kişinin sözlerini duydunuz mu? Ee, oradaki sağlık ekibine benden önce aşağıdakini, yakınını, muhtemelen eşi, eşimi alın ben beni sonra çıkarın diyor. Onu da alacağız sözünü verdi. Arama kurtarma ekipleri işte şu an bir erkek, bir vatandaşımız yüz sekiz saat sonra afetin beşinci gününde oh, Çok şükür enkaz altından çıkarılmış durumda. Aralarındaki birkaç diyaloğa şahit olduk. Eşim yanımda ya da bir yakınım yanımda dedi. Teyit etmeden söylemek istemiyorum ama ben öyle duydum. Eşim yanımda, o da sağ, onu çıkarın benden önce dedi. Sağlık ekipleri onu sakinleştirdi. Seni alacağız, sonra da onu oradan çıkaracağız dedi. Bir kişinin daha çıkarılmasını bekliyoruz artık Hatay'daki bu enkazdan. Şu an canlı bu görüntüler. yüz sekizinci saat ekipler içeride kalmaya devam ediyor. Bakın açtıkları o e, boşlukta bir kişinin daha olduğunu düşünüyoruz. Şu an termal battaniye ile sedyeye alındı. İlk çıkarılan e, yaralı enkaz altından. E, serum girişi zaten yapılmıştı. Hızlıca hayat koridoru oluşturulacak ve sağlık ekiplerine sevk edilecek. Ama ben görüntünün sağ tarafında neler yaşanıyor gerçekten merak ediyorum. Çünkü ekipler bir kez daha hızla o boşluğa girdiler. E, çıkan beyefendi beni bırakın önce onu alın dedi az önce. Bir yakınının daha hayatta ve yanında olduğunu söyledi. Şimdi ekipler e, bir diğer kişiyi kurtarmak için tekrar o enkazın altında. Ekiplerin işi hiç kolay değil ama umut hiç bitmedi. Onlar hiç durmadı. O gördüğümüzde bile bizi ürküten yığınların, o metrelerce yükseklikteki enkazın içerisine delikler açarak, koridorlar oluşturarak, kendi canlarını tehlikeye atarak onların içine giriyorlar ve vatandaşlarımızı kurtarıyorlar. Beni bırakın önce içerideki yakınımı alın. Ben eşim diye duydum. Bir kez daha söylüyorum. Ekiplere böyle söyledi. Bir kişi daha var içeride, eşim var dedi. Çıkmak bile istemedi onu çıkarmadan önce. Ekipler söz verdi. Seni aldıktan sonra onu da çıkaracağız dedi. Şimdi amcamız çıkarılıyor o noktadan. yüz sekiz saat sonra sağlık ekiplerine sevk ediliyor. Ekiplerin çalışması bir yandan sürecek mi? Arkadaşlar ekranı ikiye böldüğünüz nokta biraz önceki görüntüler değil mi? Benimle teyitleşin lütfen. Soldaki görüntü kurtarılma anına ilişkin. Acaba e, acaba tabii yukarıda neler yaşanıyor? Çalışma devam ediyor çünkü bir kişinin daha sağ olduğu bilgisini enkazdan yüz sekiz saat sonra çıkan bu amcamız verdi. Elini uzattı ekiplere. Hayata uzanan o ele şahit olduk. Mucizeler bitmedi, bitmeyecek. Bunu umuyoruz. Ekipler şu an onu kurtardılar ve eşi için tekrar o noktaya döndüler. Kim bilir belki o da bir başkasının olduğu haberini verecek. İnşallah ardı ardına bu haberleri alalım. Dileğimiz, isteğimiz bu yönde.